Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum herkese. Bugün turkuaz mavi bir yazmama yeni iğne oyası modeli sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler için de iyi bir fikir olur. Faydalı bir video yapmış olurum. Şimdi hemen modelime geçmek istiyorum. Yazmamın alt kısmını bu şekilde yeşil ipimle zürafasını geçtim. Üzerine zemin kısmını ise yine yeşille devam ediyorum. Ara yolumu bu şekilde sinek kanatları ile devam edeceğim. Şimdi hemen burada sinek kanatlarımı yapmaya devam edeceğim. Zürafamı yaptıktan sonra tekrar zürafamın içerisine düğümümü yaptım. Şimdi burada yine aynı yuvanın içerisine küçük bir tane şöyle kirpiğimi yaptım. Tekrar kirpiğimin tepesine çıkarak düğümümü yapıyorum. Tekrar aynı yuvanın içerisine düğüm yaparak sinek kanadımı oluşturdum. Yine sinek kanadımın tepesine düğümümü yaparak devam ediyorum. Şimdi burada yan taraftaki bir sonraki zürafamın içerisine düğümümü yapacağım. Burayı elimle tutuyorum. İpimin kaçması için, oranın düzgün durması için. Bu şekilde sinek kanadımı tamamladım. Yine devam ediyorum. Bir sonraki zürafamın içerisine düğümümü yaptım ve zürafamı oluşturdum. Yine bu zürafanın içerisine aynı şekilde sinek kanadımı yapacağım. Ara yolumda bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapana kadar bu şekilde size de göstereyim. 6 tane olana kadar aynı şekilde devam edeceğim. 6 tane sinek kanadımı yaptıktan sonra ara yolum için tekrar 6 tane zürafamı yaptım. 6 tane zürafamı yaptıktan sonra en son zürafamın en arkasından alarak düğümümü yapacağım. Bu şekilde yuvamı oluşturdum. Bu yuvanın içerisine şimdi bir tane küçük Kirpik yaptım. Kirpiğimin tepesine düğümümü yaptım. Yine yuvanın içerisine düğümümü yaparak sinek kanadımı tamamladım. Bu şekilde bu yuvanın içerisine 3 tane bu şekilde sinek kanadı yapalım. Ben üçüncüyü de yapacağım. Dönüşümü yapacağım. Üçüncü sinek kanadımı da yaptım. Bu şekilde burası bizim modelimizi yapacağımız motiflerin zemini. 3 tane sinek kanadını yaptıktan sonra bir sonraki zürafanın içerisine tekrar düğümümü yaparak zürafalarımı devam edeceğim. Yine bu şekilde 6 tane zürafa yapacağım. Altıncının içerisine ise yine ara yolumdaki bu şekilde sırayla 6 tane sinek kanadımı yapacağım ve ara yolumu bu şekilde zeminimi tamamlamış olacağım. Modelimizin alt kısmını bu şekilde tamamladık. Şimdi iğneme beyaz ipimi takarak burada sinek kanadının tepesine ipimi sabitledim. Sinek kanadının tepesine 2 tane zürafamı yapıyorum. Tekrar ilk birinci zürafanın içine dönüş yaparak ipimi başa aldım ve yine ilk zürafamın içerisine arttırmamı yaptım. İkinci zürafamın içerisine de zürafamı yaparak 2 oldu. Yine aynı zürafanın içerisine tekrar arttırma yaparak zürafamı üçledim. Tekrar ipimi başa alarak ilk zürafamın içerisine düğümümü yapıyorum. Yine ilk zürafanın içerisine Zürafamı yaptım, artırma yaptım. İkinci zürafamın içerisine de tekrar zürafamı yapıyorum. 2 oldu. Bir sonraki zürafamın içerisine de tekrar düğümümü yaptım. 3 oldu. Yine burada da artırmamı yaparak bu sırada zürafamı 4 tane yaptım. Tekrar ipimi baştaki zürafamın içerisine düğümleyerek ipimi başa alıyorum. Yine burada da artırma yapacağım. İkinci zürafamın içerisine de düğümümü yapıyorum. 2. Üçüncü zürafamın içerisine de tekrar düğümümü yapıyorum. 3, 4 ve yine burada en sondaki zürafamın içerisine tekrar batarak arttırmamı yapıyorum ve 5 tane, bu sırada 5 tane zürafamız olmuş oldu. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane. Şimdi burada tekrar eksiltmeye başlayacağız. İpimi yine en baştaki zürafamın içerisine sabitliyorum. Şimdi burada artırma yapmayacağım. İkinci zürafamın içerisine düğümümü yapıyorum. 1. Bir sonraki zürafamın içerisine düğümümü yaptım. 2, 3 ve 4. Bu sırada eksiltmeye başladık. Bakın 4 tane zürafam oldu. İpimi tekrar başa alıyorum. Şimdi bu sırada 3 tane zürafamız kalacak. 1, 2 ve 3. Tekrar ipimi başa alıyorum.
Bu sırada iki tane zürafamız kalacak. 1 ve 2. İpimi tekrar başa aldım. Son sıramda bir tane zürafam kalacak. Bu şekilde zürafamın tepesine tekrar ipimi düğümleyerek bu şekilde tamamladım. Bu ve bunun da tepelerine aynı şekilde aynı işlemi uygulayıp dönüş yapacağım. Bu şekilde 3 tane sinek kanadımızın üzerine motiflerimizi yapıp hazırladık. Şimdi ipime pembe ipimi takarak, iğneme pardon, bu arkada olacak şekilde buradaki 5 tane zürafamın olduğu sıraya ipimi sabitleyeceğim. Tam ortasında olacak şekilde sabitledim. Şimdi karşı tarafta da aynı şekilde tam 5 zürafa olan sıranın başına ipimi sabitliyorum. Sabitledim. Şimdi tekrar buradaki köprünün içerisine düğümümü yapıyorum. Bu şekilde köprümüzü oluşturduk. Bu köprünün üzerine şimdi iki tane zürafa yapacağım. 1 ve 2. İki tane zürafamı yaptım. Şimdi tekrar ipimi birinci zürafamın içerisine düğümümü yaparak başa alıyorum. Bu şekilde tekrar başa aldım. Yine aynı zürafanın içerisine küçük bir tane kiprik yapıyorum. Elimle tutuyorum. Kirpiğimi yaptım. Bu şekilde. Şimdi ikinci zürafamın içerisine tekrar düğümümü yaparak Burada kirpiğimi yaptım. Bir tane zürafam oldu ve ikinci zürafamın içerisinde artırma yaparak yine zürafamı da 2 olacak şekilde sayımı koruyorum. İlk zürafamın içerisine tekrar düğümümü yaparak ipimi başa alıyorum. Yine aynı şekilde aynı zürafanın, aynı yuvanın içerisine batarak burada bir tane yine kiprik yapıyorum. Yine bir sonraki zürafanın içerisine düğümümü yapıyorum. Yine aynı yuvanın içerisine artırmamı yaparak zürafa sayımı koruyorum. 2 zürafa oluyor. Kenarlarda bu şekilde. Kirpikle devam edeceğiz. Kirpiğimi yapıyorum. Bu işlemi 15 tane kirpiğim olana kadar aynı şekilde devam ettireceğim. Şöyle göstereyim. Bu işlemi burada kenarda 15 tane kiprik olana kadar devam ettirip dönüşümü yapacağım. Evet hanımlar, 15 sıra yaptıktan sonra şimdi birleştirmemizi yapacağız. Yazmamızı bu şekilde yaptık. Şimdi burada iki tane zürafamı yaptıktan sonra tekrar ipimi ilk zürafamın başına alarak ipimi buraya sabitledim. Şimdi buradaki yine tam 5 tane olan sıranın 1, 2, 3, 4, 5 tam ortadaki sıranın içerisinden iğnemi geçirdim. Ve burada ilk zürafamın değil ikinci zürafanın içerisine İkinci zürafanın içerisine düğümümü yaparak sabitleyeceğim. Bu ipimizi elimizden geldiği kadar sıkı tutalım ki gevşeme yapmasın. Bu şekilde bunu buraya birleştirdik. Tekrar şimdi buradaki tam orta kısmından ipimizi geçirerek yine aynı zürafanın içerisine düğümümüzü yaparak bu tarafı da sıkı sıkı yapalım ki gevşeme olmasın. Bu şekilde birleştirmiş olduk. Evet hanımlar, bu şekilde de birleştirdik. İpimi buradan arka kısmı alarak kesiyorum. Orayı sonradan çakmakla yakıyorum ben. Bu şekilde modelimi tamamlamış oldum. Şimdi ara yolumun üzerine tekrar ipimi sinek kanadının tepesine sabitliyorum. Aynı yuvanın içerisine 3 tane kirpiğimi yapıyorum. 2 ve 3. Bir sonrakinde tepesine geçerek iplerimi sonradan aralarını keserek tamamlıyorum. 2 3. Bu şekilde ben birkaç tane daha sizler için yapıp dönüşümü yapacağım. Evet hanımlar, modelimin son bitmiş hali bu şekilde olacak. Ben iki renk kullandım. Yazmamdaki renklerimi kullandım. Bu şekilde tamamladım. Evet hanımlar, bunun fiyatına gelince ben bu şekilde yaparak ara yolumu bu aralıklarla bırakıp yazması ipi karşı taraftan 400 TL'den yapıyorum. Şimdi burada bana fiyat bilgisi de soruluyor ama fiyat bilgisi herkesin eline göre ve yapılan modele göre de değişiklik gösterebiliyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.